kırk üç yaşındayım. Cilt kaliteme seviye atlatan beş ürünle karşınızdayım. Dünya üzerinde yaşlanma karşıtı ve lekelerle savaşırken bilinen en etkili içerik elbette güneş koruyucudur. Cildinize, cilt tipinize, hassasiyetinize özel doğru ve etkili bir güneş koruyucu bulduğunuzda cilt kalitenize seviye atlatan en değerli içerik olacaktır. Bioderma'nın Atoderm Intensive Eye Göz Çevresi Kremi, egzama eğilimli atopik göz kapağı tahrişime belirgin şekilde iyi gelen, resmen göz çevreme nefes aldıran ürünlerden bir tanesi. Eneksolon, hyaluronik asit, seramitler, E vitamini cilt bariyerini güçlü tutmaya yardımcı olan bileşenleri barındırıyor. Arbutin yine özellikle lekeye eğilimli bir cildiniz varsa, lekeleriniz varsa, sivilce izleriniz varsa, cilt tonunuzu açmak istiyorsanız bizlerin derdinin dermanı olacak içeriklerden bir tanesi. Lekelerimin baskılanıp açılmaya başladığını, cilt tonumun açılmaya başladığını bizzat gözlemliyorum. Cildin stresini almak için termal sularda çok değerli içerikler arasında özellikle yaz aylarında cildimin hararetini almak için, cildimi yatıştırmak için kullandığım içeriklerden bir tanesi. Bence Matrixyl iyi yaş alma, yaşının en iyisi olma ve geleceğe yatırım yapma içeriklerinden bir tanesi. Cilde sıkılık veriyor, nem veriyor, cildin bariyerini güçlendiriyor, kolajen üretimini tetikliyor, çizgilerle mücadele ediyor, sarkmalarla mücadele ediyor. Yani yaşlanma karşıtı bir sürü etkisi var. Göz çevrenize de kullanabiliyorsunuz. Göz çevrenizdeki mimik çizgilerinizi yatıştırmaya yardımcı olması için de kullanabiliyorsunuz. Hangi yaş grubunda olursanız olun, iyi yaş almak istiyorsanız, yaşınızın en iyisi olmak istiyorsanız tercih edilebilecek en güzel yardımcı. Son günlerde dikkat çeken içeriklerden bir tanesi P D R N, çünkü kendisi bir güzellik iksiri. Uyguladığınız ilk anda cildinizin neme doyduğunu, sağlıkla canlı bir şekilde parladığını görüyorsunuz. Düzenli bir şekilde kullanıldığında cildin iyi yaş almasına, cilt kalitenizin artmasına yardımcı olan, cildin onarım sürecini hızlandırmaya yardımcı olan içeriklerden bir tanesi. Hatta cilt bakımında doğru içeriklerle kombinler yaptığınızda diğer içeriklerin de etkisini çarpı dört arttıran ürünlerden bir tanesi. Hemen hemen her videomda cildimin çok parladığını söylüyorlar. Ona katkı sağlayan içeriklerden birisi. Yeni bir beşliyle tekrar karşınızda olacağım. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.